Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuz birazcık daha bilgi içerikli olacak. Almanya'da ev arıyorsanız, ev bulmak istiyorsanız ve ev bulma süreci nasıl işliyor bunu öğrenmek istiyorsanız bunlardan bahsedeceğim. O yüzden videoyu izlemeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde giriş yapayım ben konuya. Ondan sonra detaylardan bahsederim. Öncelikle ev türlerinden bahsedeyim. Burada daha önceki videolarımdan da bahsettiğim gibi paylaşımlı ev var. Bu paylaşımlı evleri genelde bekarlar, öğrenciler vesaire kullanıyor. E burada işte odayı kiralıyorsunuz. Ortak banyo, ortak mutfak oluyor ve buralarda yaşıyorsunuz. Bir tık daha uygun oluyor tabii fiyatları. Ama başkalarıyla birlikte ortak alanlarda yaşamanız gerekiyor. Birazcık daha özel hayatınız kısıtlanıyor diyebilirim. Onun dışında apart evler var. Bunlar genelde işte otel odaları gibi oluyor. Buralarda bir tık daha ucuza kalabiliyorsunuz. Tabii V G'den bir tık daha pahalı oluyor. Ve tamamen sizin kişisel alanınız oluyor burada. Tuvalet, banyo, mutfak sizin özel oluyor. Bu V G'den biraz daha iyi ama bir tık daha maliyetli. Ve normal evler oluyor. Apartman daireleri oluyor. Bu apartman daireleri zaten klasik Türkiye'deki gibi apartman daireleri. Onun dışında tabii müstakil evler vesaire de oluyor. Onlardan bahsetmeyeceğim. Onlar apartman daireleriyle aynı aslında. Bu evleri nerede bulabilirsiniz? V G hakkında zaten detaylı bir video yaptım. V G için o videoyu ziyaret edebilirsiniz. Burada çok fazla bahsetmeyeceğim V G için. Daha çok apartman daireleri kiralama hakkında bilgiler vereceğim. Bu apartman dairelerini bulmak biraz daha zor oluyor. Çünkü burada evi siz seçmiyorsunuz. Ev sizi seçiyor. Ev sahibi kiracıyı seçiyor. Genelde işte mülakat oluyor. Siz evi ziyarete gidiyorsunuz. Orada ev sahibiyle veya emlakçıyla konuşuyorsunuz. Gerekli belgelerinizi iletiyorsunuz. İşte kredi notunuzdur veya maaşınızdır. Daha önceki eğer ki kaldıysanız onun hakkında işte belki ev sahibinden referans mektubudur vesaire. Sonrasında ev sahibi karar veriyor. Bu daireyi işte kime vereyim, işte kime verirsem daha güvenilir olur gibi seçenekleri oluyor. Tabii bir ev ziyaretine gittiğinizde konumu da güzelse, ev de güzel ve uygunsa genelde on beş yirmi kişiyle birlikte mülakata giriyorsunuz. Tabii buradaki mülakat iş görüşmesi gibi değil. İşte kapıda sıralanıyorsunuz. Tek tek sizi gezdiriyor emlakçı evi. Ondan sonra gerekli belgelerle birlikte sizi değerlendiriyorlar. Bazen ev sahibi de oluyor. Ev sahibi olursa işte orada belki sohbet muhabbet kurarak da bir avantaj sağlayabiliyorsunuz aslında. Ama genelde sizin mesleğinize, maaşınıza vesaire bakıyorlar. Ve burada ev bulmak bir tık daha zor oluyor. Çünkü çok fazla başvuran oluyor.
Ve ev özellikle ucuzsa, güzelse, büyükse, daha fazla başvuru olduğu için sizin değerlendirme şansınız düşebiliyor. Çünkü Almanlar da başvuruyor buraya veya yıllardır burada kalan insanlar, sınırsız oturumu olanlar da başvuruyor. Siz yeni geldiyseniz buraya bu sefer şansınız düşük olabiliyor. Genelde buraya göç edenler ilk başta geçici bir ev buluyorlar veya Airbnb evi buluyorlar. Bir tık daha pahalı oluyor tabii. Ama birkaç ay böyle idare ediyorlar. Sonrasında kendi kalıcı evlerine geçiyorlar. Bu evleri nereden bulabilirsiniz? Birkaç tane farklı site var ama en çok kullanılanlar Kleinanzeigen ve ImmoScout yirmi dört diye geçen bir site var. Oralardan bulabilirsiniz. Zaten onların linklerini de açıklamaya bırakırım size. ImmoScout'tan bahsedecek olursam orada bir premium üyelik var. Premium üyeliği yapınca ilanlara daha önceden başvurabiliyorsunuz. Çünkü bir ilan açıldığında genelde işte iki üç saat sonra herkese açık oluyor. İlk açıldığı an premium üyeler açık oluyor. Ekstradan sizin bütün belgelerinizi vesaire o premium üyelikten de bulabiliyorsunuz. İşte bu Schufa puanınız, kredi notunuz vesaire. Tabii bu kredi notu direkt olarak gözükmüyor orada. Genelde bu kredi notu işte uygundur, uygun değildir. O şekilde gözüküyor. Premium üyelik aslında herkes aldığı için yani bir nebze avantajlı oluyor ama daha doğrusu olmayanlar dezavantajlı oluyor diyebilirim. Herkes aldığı için herkes zaten ilanı erkenden görüyor. Siz ona başvuruyorsunuz. Yani ben de avantajlı oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ben kendi evimi Kleinanzeigen'dan bulmuştum çünkü. Kleinanzeigen'dan normal mesaj gönderiyorsunuz. Sizin gönderdiğiniz mesaja göre size çağırıyorlar. Bu şekilde termin veriyorlar. Ondan sonra siz evi ziyaret ediyorsunuz. Anlaşıyorsunuz, anlaşmıyorsunuz. Ona göre değişiyor. Genelde evler soğuk kira oluyor. Onun üstüne yan masraflar giriyor ve yan masraflarla birlikte sıcak kira da ortaya çıkıyor. Sıcak kiranın içinde doğalgaz da olabiliyor bazen. Bazen doğalgaz olmuyor, onu ekstradan ödüyorsunuz. Elektrik olabiliyor, bazen olmuyor. Ya onu o evle birlikte konuşuyorsunuz aslında. Ona göre karar veriliyor. Su da içinde oluyor. Ama zaten bu içinde olsa bile aslında şuradaki aslında fark şu oluyor. Birinde işte doğalgazı siz ödüyorsunuz. Diğerinde ev sahibi sizin yerinize ödüyor. Ama siz ev sahibine zaten o doğalgaz parasını da ödüyorsunuz. Artısı eksisi neyse, kullandığınız neyse ona göre ev sahibi size eğer eksideyse size gönderiyor. Artıdaysa işte siz ona gönderiyorsunuz gibi gibi. Aslında aynı mantığa geliyor ama kolaylık açısından siz başvurmuyorsunuz herhangi bir doğalgaz firmasına veya elektrik firmasına, siz başvurmuyorsunuz. Ev sahibi hepsini hallediyor. Siz ev sahibine ödeme yapıyorsunuz. Benim kiramda mesela elektrik ve doğalgaz içinde. O yüzden ev sahibi hallediyor bunları. Yıl sonunda da ev sahibiyle biz işte konuşuyoruz. Bu şekilde eksi oldu diyor bana veya artı oldu diyor. Artısını eksisini konuşuyoruz. Ona göre ya ben gönderiyorum onu ya o bana gönderiyor para. Siz elektrik firmasına, işte doğalgaz firmasına da başvurduğunuzda zaten sizin metrekarenize göre masraf çıkartıyorlar veya daha önceki kullanıcı ne kadar harcamış ona göre bir masraf çıkartıyorlar. Siz de ona göre ödeme yapıyorsunuz her ay. Burada ev bulmanın zorluğu şu şekilde, dediğim gibi işte Ev sahibi sizi seçiyor. O yüzden sizin avantaj sağlayacağınız bazı noktalar yaratmanız gerekebiliyor. Yani maaşınız iyi ise bu maaşı gösteriyorsunuz. Bazen üç aylık bordro istiyor. Sizin hiçbir bordronuz olmuyor. İşte diyebilirsiniz. Örneğin ben beş ay, altı ay peşin olarak ödeyeyim size. Hem siz güvence altında olun hem de işte benim işime yarasın gibisinden de konuşabilirsiniz. Farklı farklı avantajlar sağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde diyordum, işte beş ay önden kira vereyim. Yani siz de bana bu şekilde güvenebilirsiniz kirayı aksatmayacağım konusunda. Bu şekilde söylüyordum ben ama benim ev sahibim zaten işte ona da bu şekilde söylemiştim. O da dedi yani ben zaten depozito oluyorum senden. Eğer ki böyle bir sıkıntı olursa zaten depozitodan kesilir. O yüzden bir anda bu kadar bir masrafa seni sokmak istemiyorum. Sen de yeni ev kuruyorsun. O yüzden bu noktada normal bir ödeme yapabilirsin. Sıkıntı yok demişti. O konuda ev sahibim iyi karşıladı. Yani burada farklı farklı siz avantajlar yaratabilirsiniz. Eşiniz çalışıyor olabilir, onu gösterebilirsiniz. Yani görüşmelere eşinizle birlikte giderseniz daha iyi olur. Aile olarak gösterirsiniz kendinizi. Sen işsiz kalırsan eşin de çalışabilecek imajı yaratırsınız ve ev sahibine zor durumda da olsa para gönderebileceğinizi söylersiniz. İşte oturum kartınız varsa daha avantajlı olabilir. Henüz oturum kartınız yoksa Türkiye'den başvuruyorsanız bir tık daha pahalıya tutabilirsiniz evi gibi gibi farklı koşulları oluyor aslında. Birazcık zor ama imkansız değil. Sadece çok fazla başvurmanız gerekiyor. Güzel bir metin hazırlamanız gerekiyor. Bu metinde de her şeyinizden bahsedin. Yani kediniz varsa, köpeğiniz varsa bunlardan da bahsedin. Çünkü bunlar önemli şeyler. Eğer ki kediniz varsa, kedi yok diye yazdıysanız ve sözleşmede de kedi olmayacak diye bir ibare olup siz kedinizi evde beslerseniz ve bu yakalanırsa büyük bir cezası olur size. Bazı evler kedi istemiyor, bazı evler köpek istemiyor. O yüzden kedili kişilerin ev bulma olasılığı bir tık daha düşük olabiliyor. Ama ben mesela on tane görüşmeye gittiysem üçünde mi ne o görüşme esnasında evde kedi vardı. Belki diğer evlerde de kediye izin vereceklerdi, bilmiyorum. Ama yarısı, yarı yarıya düşüyor diyebilirim aslında size. Onun dışında kiralardan bahsedeyim. Kiralar büyük şehirlerde bir tık daha pahalı oluyor. Özellikle Münih ve Berlin'de çok pahalı oluyor. Köln, Düsseldorf gibi yerlerde biraz daha orta fiyatlar olabiliyor. Şehirden uzaklaştıkça veya daha küçük şehirlere yerleştikçe daha uygun fiyatlarda kiralar bulabilirsiniz. Köln'de, Düsseldorf'ta işte bin iki yüz bin üç yüz euroya oturabilecekken daha küçük yerlerde sekiz yüz euroya da aynı metrekarede oturabilirsiniz. Siz de ona göre bahsettiğim sitelerden filtreleme yapabilirsiniz. Burada evler oda şeklinde geçiyor. Yani üç oda şeklinde geçiyor, dört oda şeklinde geçiyor. Türkiye'deki gibi iki artı bir, üç artı bir değil. Yani Türkiye'deki üç artı bir burada dört odalı daire şeklinde oluyor. Onun dışında bazı dairelerde çamaşır makinesi kısmı olmuyor. Bazı dairelerde bodrumda oluyor çamaşır makinesi kısmı. Bazılarında evin içinde oluyor. O da önemli bir mevzu. Ortak alanda da olabiliyor bodrum katta veya işte dediğim gibi bazılarında küçük dairelerde özellikle Direkt çamaşır makinesi kısmı olmuyor. Sadece bir tane gider kısmı oluyor ve ya buraya da ya çamaşır makinesini ya bulaşık makinesini bağlaman gerekiyor. O yüzden tarafını seçmen lazım aslında bu tarz dairelerde. Ve bir diğer bahsetmek istediğim konu da dolandırıcılıklar. Burada çok fazla bu daire konusunda dolandırıcılık oluyor. Çünkü insanlar artık daire bulamayınca beziyor, bu dolandırıcılıklara bile inanası geliyor ki bu dolandırıcılıklar çok açık. Dolandırıyorum ben seni diyor resmen. Yani diyor ki işte ben İngiltere'de yaşıyorum. İşte ben seni ziyaret ettiremem dairemi şu anda. Bana bir para gönderirsen ben senin için bunu ayırtayım direkt olarak. Sonrasında da hemen bir hafta sonra geleyim anahtarı vereyim gibisinden şeyler de söylüyorlar. Yani bu apaçık ben seni dolandırıyorum diyor ama insan bir noktadan sonra artık buna inanası bile geliyor. O yüzden onlara da dikkat edin. Sakın bir şekilde evi görmeden, işte evi ziyaret etmeden veya anahtarı almadan para göndermeyin. Ona mutlaka dikkat edin. Genelde işte sözleşmeyi alıyorsunuz, oturuyorsunuz bir yerde, siz parayı gönderiyorsunuz. Ev sahibi de anahtarı veriyor. Ve bu şekilde ticaret gerçekleşmiş oluyor. Ve anahtarlar da önemli. Anahtarları sakın kaybetmeyin. Çünkü eğer anahtarı kaybederseniz, özellikle apartman girişi için olan anahtarı kaybederseniz bütün apartmandaki daireler için ayrı bir kilit yaptırmanız gerekiyor. Ve bu ortalama bin euro, iki bin euroya kadar çıkabiliyor. O yüzden anahtarlar burada bayağı bir önemli. Ki burada sanırım çoğaltamıyorsunuz anahtarları. Emin değilim tam ama Türkiye'de direkt bir anahtarcıya gidip beş dakikada çoğaltılabiliyor. Burada o işler biraz daha prosedüre giriyor. Bunu da dikkate alın derim. Onun dışında bahsedeceğim çok fazla bir şey yok. Eğer sizin sorularınız olursa bu konu hakkında mutlaka yorumlarda belirtin. Ben olabildiğince cevaplamaya çalışırım. Zaten bahsettiğim gibi bu süreç birazcık sıkıntılı bir süreç. Ama siz olabildiğince bütün gördüğünüz güzel ilanlara başvurursanız eninde sonunda illa biri sizin için olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Ben ortalama iki ay üç ay kadar sürmüştü benim bu sürecim. İşte sayısız daireyi ziyarete gitmiştim. Bir süre sonra bıkmıştım. Artık başvuruları bırakmıştım. Yani ortalama ne kadar daireye gittim? on beş yirmi tane ziyaret gerçekleştirdim ve gidiyorsunuz. Kapıda bir tane görüyorsunuz yirmi kişilik bir kafile ve orada artık yani ben buradan nasıl kendimi çıkartayım diye düşünüyorsunuz. O yüzden görseniz bile aslında avantajlı olabilirsiniz. Çünkü ben yirmi kişilik bir daireye gittiğimde, yirmi kişinin başvurduğu bir daireye gittiğimde beni olumlu olarak karşılamışlardı mesela. Ama ben sonradan o evin konumunu vesaire beğenmediğim için çok olumlu yaklaşmadım. Ama dediğim gibi yirmi kişinin arasından da sıyrılabiliyorsunuz. Çünkü bazen insanlar istemeyebiliyor. Onlara küçük gelebiliyor. Farklı koşulları, farklı kriterleri olabiliyor insanların. O yüzden onların arasından da sıyrılabiliyorsunuz. Herhangi bir ümitsizliğe kapılmayın kapıda yirmi kişiyi, otuz kişiyi gördüğünüzde. Yine girin, ziyaret edin, konuşun, edin. Türkse, emlakçı Türkse işte bu Türk bağlantılarını kullanın. Yani burada herhangi bir şekilde işte Türk ev sahibi, yabancı ev sahibi, Alman ev sahibi diyemeyeceğim. Karşılaştıramayacağım bunları. Çünkü yani her milletin kötü insanı var. Benim ev sahibim Türk ve şu ana kadar ziyaret ettiğim evlerde en anlayışlı, en hoşgörülü insan olarak geldi bana açıkçası ve çok memnunum ev sahibinden. O yüzden dediğim gibi o açıdan çok fazla bakmayın. Alman ev sahibi olup çok büyük sıkıntılar çıkaran kişiler de gördüm. Türk ev sahibi olup çok büyük sıkıntılar çıkaran kişiler de gördüm. O yüzden kötü insana denk gelebiliyorsunuz. Umarım siz denk gelmezsiniz kötü insanlara. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Teşekkür ederim şu ana kadar izlediğiniz için videoyu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İleride çok daha güzel videolar gelecek. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere. Tschüss.